Merhabalar. Yeraltı edebiyatı diye bir şey var biliyorsunuz, bir kavram var. Birçok edebiyatçının kendini bu kategoride addettiği edebiyatın biraz daha özgür, biraz daha uçarı, biraz daha cesur türü olarak lanse edilen bir yeraltı edebiyatı furyasıdır. Son dönemlerde aldı yürüdü biliyorsunuz. Ben buna karşı çıkıyorum. Edebiyat edebiyattır. Yerin altı veya üstü olmaz. Yani yeraltı edebiyatını kanun kaçakları mı okuyor? Yine bunu standart okuyucumuz okuyor. Normal insanlarımız okuyor. Çocuklarımız, yetişkinlerimiz, bizler okuyoruz. Bu yüzden ben yeraltı edebiyatı diye bir tanımlamaya karşı çıkıyorum. Bunun birçoklarının genel toplum kabulünün dışında, tırnak içinde tabuların dışında veya genel ahlaki normların dışında davranabilmeleri için, yazabilmeleri için bir kılıf olduğu kanaatindeyim. Çünkü yeraltı edebiyatı adı altında edebiyatın yapmaması gerektiği vahşette, yapmaması gerektiği uç noktalarda anlatımlar sergileniyor. Özellikle pornografik anlatımları çok ayrıntılı bir şekilde görebiliyorsunuz bu tarz eserlerde. Bunun yanında bazı vahşet ifadelerini en küçük ayrıntısına kadar görebiliyorsunuz. Küfür zaten gırla, sokak ağzından beter bir küfür dili kullanıldığını görüyorsunuz. Bu anlatımın kesinlikle edebiyatla da ben çok fazla bağdaştığını düşünmüyorum. Çünkü edebiyat doğrudan anlatma sanatı değil, bunu estetik hale getirerek ifade etme sanatıdır diye düşünüyorum. Direkt sokaktaki birisinin anlatımıyla anlatmanın pek edebi pencereye sığdığını düşünmüyorum. Bu belgesel olur, tanıtım olur, bu tarz şeyler olur diye düşünüyorum. Özellikle yaşı küçük olan karakterlerin romanlarda bir yetişkin pornografisiyle ele alınması, bunların burada bu anlatımlarda birer figür haline getirilmesi kabul edilebilir gibi değil. Yekta Kopan'ın Aile Çay Bahçesi isimli kitabını okurken bu videoyu çekme fikri geldi aklıma işin açığı. Çünkü bir anda kendinizi adeta bir önünüze açılmış bir çukura düşmüş gibi hissettiğiniz bir pornografik sahne var ve 12 yaşındaki, 13 yaşındaki çocukların içerisinde bulunduğu bir sahne. Bunlar hayatta yok mu? Tabii ki var. Hayatta ne varsa edebiyatta da o yer almalı zaten. Çünkü edebiyatın konusu insan. İnsanın etrafındaki çevre, doğa, insanı etkileyen her şey. Fakat bunun bu kadar açıklıkla, bu kadar bir adeta fantazi köşesi edasıyla ayrıntılı anlatılmasının ben o kitaba hiçbir katkı sağladığı kanaatinde değilim. Hatta o kitabın kalitesini düşürüyor bana göre ve bu kitabı okuyanların insanlar olduğunu düşünürsek ve farklı yaş skalalarında olduğunu düşünürsek çok da riskli ve tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Yani her şey sanat için olamaz.
Her şey insan için olmadığı gibi. Fakat bu eserler de insanlara yazılıyor. İnsanların bunlardan etkilenebileceği varsayımıyla düşünülmesi gerekiyor. Yekta Kopan'ın bu Aile Çay Bahçesi gibi kitapları bu kadar rahat dağıtılırken o zaman yakın zamanda biliyorsunuz bir kitap vardı, ismini unuttum, Zümrüt bir şeyler. Küçük bir çocuğun, yine bir bebek, bunun bir pornografik bir sahneden dolayı toplumda biliyorsunuz reaksiyon, haklı bir reaksiyon olmuştu ki olması da gerekiyor. Ona öyle tepki gösterilirken Hakan Günday gibi, Yekta Kopan gibi, daha birçok sayacağım kişilerin çocuk figürlerine bu tarz pornografik sahneler oluşturmaları, türetmeleri ne kadar doğru? Bunları da bilmiyorum. Bunlar tabii ki bir sansür mekanizmasıyla mı yapılır? Ben sansüre de çok destekleyen bir insan değilim. Fakat o otokontrol mekanizmasının gelişmesi gerekiyor. Özellikle okurun böyle kitaplara prim vermemesi gerekiyor. Böyle sahneleri hoş görmemesi gerekiyor diye düşünüyorum. Çok da uzatmak istemiyorum. Özetlersek yeraltı edebiyatı yoktur, belaltı edebiyatı vardır diye düşünüyorum. Edebiyat edebiyattır ve gerçekten edebiyat yapmalı. Farklı güdüleri tatmin etmek için edebiyat bir yazarın malzemesi olmamalı. Edebiyat bir amaç olmalı diye düşünüyorum. Videoyu da dediğim gibi fazla uzatmadan görüşürüz diyorum.